Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Maalesef bugün Karasu ailesi olarak çok tatsız bir sabaha uyandık. Basında çıkan haberle alakalı hem şaşkın hem de üzgünüz.
İyi, en azından gelebildin.
Ne oluyor oğlum? Bir şey mi oldu?
Olmaz mı? Al bak, sayende rezil olduk. Allah kahretsin. Haberi her yere vermişler. Karın da içeride yediğin altı temizliyor.
Çıkan bu haberlerle ilgili yasal bir süreç başlatacak mısınız?
Elbette. En yakın zamanda yasal süreç başlatılacak. Eşim de geldi. Onun da açıklaması olacak. Ama eşi olarak ilk açıklamayı ben yapmak istiyorum. Dün gece habere konu olan otelde bir kutlama için bir araya geldik. Karasu ailesi olarak hepimiz oradaydık. Keyifli bir gece geçirdik. Fotoğrafta gördüğünüz hanımefendi çok yakın bir aile dostumuz. Hepsi bu kadar.
Ali Kemal Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben sadece böylesi çirkin bir durumda kaldığı için yanındaki hanımefendi adına üzgünüm. Onun dışında herkes istediğine inanabilir. Sizler de buraya kadar gelmişsiniz, zahmet etmişsiniz. Teşekkürler. Ama başka bir açıklama yapmayacağım.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Tamam. Teşekkürler arkadaşlar.
Görüyorsun değil mi? Söylediğim hiçbir şeyin arkasında durmadı. Hala Akça için üzüldüğünü söylüyor. Ben abinin arkasını toplamaya çalışıyorum ama onun umurunda değil.
Tamam Şule. Sakin olmaya çalış.
Eğer biriniz yanımda olsaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama yok. Şule düşmanınız değil mi? Beni çocuklarımla tehdit ettiniz. Her şeyin hesabını bana ve çocuklarıma kestiniz.
Şule. Tamam. Sakin ol. En azından ben kendi adıma özür dilerim senden, tamam mı?
Ne oldu? Bitmedi mi şovun? Ha? Oynuyor musun hala?
Abi.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Bana sormadan basın toplantısı yapmak ne demek? Hayır, ne oldu, neyi açıklayacaksın?
Abi yeter. Gel biz seninle bir çıkalım.
Toplamış insanlar oraya açıklama yapacakmış. Neyi açıklayacaksın acaba?
Bana bunu yapmayacaktın Ali Kemal. Bana bunu yapmayacaktın.
Sen niye müsaade ediyorsun oğlum böyle bir saçmalığa? He? Ya niye izin veriyorsun basını buraya toplayıp açıklama yapmasına? Sanki ortada bir şey var.
Yok mu abi? O fotoğraflar ne peki? Ha? Onlar da mı saçmalık?
Ya oğlum saçmalama. Akça'yı ben aradım, konuşmak istedim, kız da geldi. Ondan sonra ben ayakta duramayacak kadar sarhoş olunca kız yardım etti, gitmedi. Tamam mı? Sonra da beni otele bıraktı. Hepsi bu, başka bir şey yok.
Abi geç bu işleri geç. Annemi Şule'yi geçiyorum bari beni aptal yerine koyma. Çok mu konuşmak istiyorsun? Arasaydın beni ben dinlerdim seni. Ha içtin ayakta duramayacak halde misin? Beni arasaydın ben taşırdım seni oteline kadar. Ama işine gelmezdi. Tabii Akça Hanım dururken.
Murat. Oğlum bak ben yanlış olan hiçbir şey yapmadım.
Sen Şule'yi haklı çıkardın abi. Kız yerden göğe kadar haklıymış.
İyi git teselli et oğlum o zaman. O şov yapsın, siz de annemle ikiniz alkışlayın. Size laf anlatan da kabahat zaten.
Abi beni iyi dinle. Kardeşin de olsam eğer karını aldatıyorsan beni karşında bulursun bunu bil. Şule bu kadarını hak etmiyor. Bu yolun sonunda sadece karını değil beni de kaybedersin.
Ben seni kaybetmişim oğlum zaten. Hadi git şimdi buradan.
Hiçbir yere gitmiyorum abi. Yeter artık biraz kendine gel.
Ben o çocuk senden değil lafını yuttuysam, o adama inanmadıysam o da bunlara inanmayacak. Susacak, oturacak.
İnanmıyorum diyordun o herifin laflarına. Ne oldu? Ya sen hala neyin peşindesin ben anlamadım. Suçunu falan mı bastırmaya çalışıyorsun? Akça'yla basılmışsınız her yerde boy boy resimleriniz var. Hala Şule'ye atmaya çalışıyorsun ben anlamadım.
Sen niye bu kadar tepki gösteriyorsun ben de bunu anlamadım.
Ya normal bir şey mi abi bu? Normal bir şey mi? Gelmişsin bana o lafıyla Efe'nin oğlum olup olmadığından şüpheleniyorum diyorsun resmen.
Oğlum bu adam karımın oğluma eziyet ettiğini de söyledi. Doğru çıkmadı mı?
Ya aynı şey mi abi? Ben sen ne kafası yaşıyorsun anlamıyorum harbiden. Oldu olacak git DNA testi yaptır bir de utanmıyorsan.
Ben niye utanıyorum oğlum? Ben niye utanıyorum?
Abi çok ileri gidiyorsun. Ayıp ediyorsun. Şule bunu sakın duymasın. Hatta bence bunu ben de duymamış olayım. Kapa abi bu konuyu.
Seni düşürdüğüm durum için özür dilerim. Umarım Hasan'la ilgili bir probleme sebep olmamışımdır.
Ali Kemal Bey, konuşmamız lazım.
Acil değilse sonra konuşalım.
Acil. Bilmeniz lazım.
Ne oldu?
Efendim, bu çok hassas bir durum. Nasıl izah edilir bilemiyorum ama ben boşanma öncesi Şule Hanım'ın banka hesap bilgilerini istemiştim. Az önce elime ulaştı. Sabah yüklü miktarda bir para transferi olmuş.
Ne kadar?
100.000. Yarı yarıya iki farklı hesaba yatmış.
Peki bu hesapların çıkan haberlerle bilgisi olabilir mi?
Hala beni suçluyor değil mi?
Boş ver Şule, boş ver. Abimin ayarları komple bozulmuş. Bence kendine gelmeden hiç bulaşmayalım. Hadi gel, ben seni eve bırakayım.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı Şule?
Ne konuda?
Bilmem. Bu çıkan haberlerle ilgili falan. Belki bir açıklamam vardır.
Konunun muhatabı ben değilim. Sensin Ali Kemal.
Gözümün içine baka baka ne güzel yalan söylüyorsun sen.
Ya yine ne oluyor abicim? Yeter ya, yeter. Git sakinleşiyor musun? Kafanı mı dinliyorsun? Ne yapıyorsan yap, tamam ya.
Sen benim hayatımda gördüğüm en tehlikeli kadınsın. Senden her şey beklenir. Her şey.
Neydi bu şimdi?
Ben eve kendim giderim. Benim nefes almam lazım. Nefes almam lazım.
Çocuk senden değilmiş. Diyorum ki gözünü aç. Git anandan karından sor hesabını. Kendi kulaklarımla duydum.
Ya aynı şey mi abi? Ben sen ne kafası yaşıyorsun anlamıyorum harbiden. Oldu olacak git DNA testi yaptır bir de utanmıyorsan.